Herkese günaydın. Daha doğrusu tünaydın. Yeryüzündeki cennet Çeşme'den hayırlı cumalar diliyorum. Bu son yaptığımız Çiftlikköy seyir teraslarından sizlere bir merhaba demek istedim. Burada artık finale çok yaklaştık. Son olarak mutfaktaki eksiklerimiz mutfakçımız tamam, tarafından tamamlandığında Çeştur kafemizi açarak buranın açılışını yapacağız. Bir gemi güvertesinde gibi komşumuz Sakız'a bakan bu eşsiz manzarada Alaçatı, Paraçatı veya Çeşme çok pahalı diyenlere bir cevap olarak benim Çeşme ailemin ve Çeşme severlerin yararlanabileceği bir sosyal tesisi daha Çeşmelilere kazandırmanın mutluluğunu yaşıyorum. Emeği geçen çalışanlarımıza ve meclis üyelerimize çok teşekkür ediyorum. Gerçekten eşsiz bir tesis oldu. Çiftlik köyümüze hayırlı uğurlu olsun. Böyle hafif sizi burada gezdireceğim. Arkasından da. Evet, aslında kısa bir mesajım var. Bunu Çeşme'yi seven herkese iletmek üzere sizinle paylaşmak istiyorum. Yılbaşına çok az kaldı. Çeşme'mizin de elli bin nüfusu aşarak ilçe olarak bir üst sınıfa idari açıdan geçmesine çok çok az kaldı. Yaklaşık üç yüz elli dört yüz kişiye ihtiyacımız olduğu duyumlarımız arasında, resmi olmayan rakamlara göre diyeyim, yaklaşık bir dört yüz kişiye adrese dayalı nüfus sisteminde ihtiyacımız var. Eğer Çeşme'yi seviyorsanız ve Çeşme'de yaşıyorsanız, çünkü biliyorum ki Çeşme'de yaşayan sayısı şu anda bizim elimizdeki kırk dokuz bin altı yüz elli rakamından çok daha fazla. Adresinizi, ikamet adresinizi ama birinci ikamet adresinizi Çeşme'ye almanızı rica ediyorum. Bu hiçbir şekilde oy kaygısıyla değil. Ama Çeşme'mizin sınıf atlayarak idari olarak ilçelerde nüfusunu yükseltmesi, hastanemizdeki doktor ve hemşire sayısını, postanedeki postacı sayısını, okullarımızdaki öğretmen sayısını, belediyemizdeki zabıta ve memur sayısını arttıracak. Ha ödenek derseniz evet ödenekler de artacak ama Çeşme Belediyesi'nin genel bütçeden aldığı pay kendi bütçesinde zaten yüzde yedi civarında bir rakam. Daha bile düşmüş olabilir bu seneki. Dolayısıyla bu iş ne oyla alakalı ne de parayla alakalı. Ama size daha iyi hizmetle alakalı, hizmet kalitemizi yükseltmekle alakalı. Ben Çeşme'yi seviyorum, Çeşme'de yaşıyorum diyen herkesin ikametlerinin, birinci ikametlerinin Çeşme'de olmasını istiyoruz. Çeşme için elinizi taşın altına koymanın tam zamanı. Yeryüzündeki cennet Çeşme'nin bir başka cennet köşesi Çiftlikköy'den size bu görüntülerle şimdilik veda ediyorum. Çok yakında bu güzel tesisimizin açılışını hep beraber Çeşme ailemle yapacağım. Yeryüzündeki cennet Çeşme'den Türkiye'mizin güzel insanlarına iyi günler diliyorum. Bizi izlemeye devam edin.